Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olursanız çok çok sevinirim. dört çocuk okul bahçesindeki kale direğine bağladıkları Mumin Yasin S'ye on beş yaşındaki çocuğu yaklaşık üç saat işkence ederek dövdü. Kulağı kesilen Mumin Yasin S. ailesi ile birlikte şikayetçi oldu. Polis ekipleri K D ve Y C T'yi gözaltına aldı. İki çocuk ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Biz arkadaşımla okulun önüne giderken bize mesaj attılar diyen Mumin Yasin S. buluşalım diye mesaj attılar. Konuşmak için gitmiştik. Konuşmak için gittiği yerde bana vurdu, arkadaşıma vurmadı. Daha sonra husumetli oldukları arkadaşımı çağırmamı istediler. Onu da çağırdım, onu da dövdüler. Daha sonra ise beni kale direğine bağlayıp videomu çektiler, yumruk attılar. Kulağım kesilmiş, elimde galiba bıçak tarzı bir şey vardı diyen Mumin Yasin ise ne olduğunu bilmiyorum. Ondan sonra beni serbest bıraktılar deyip sonra ise evime geldim diye açıklamalarda bulundu. Acılı aile tabii ki kale direğiyle koli bandıyla çocuğunu bağlayıp ve karşısına geçip video, videosunu çekmişler, darp etmişler. Bundan keyif almışlar. Ben adaletin yerini bulmasını istiyorum diyen acılı aile çocuğumun psikolojisi bozuldu diyerekten açıklamalarda bulundu. Yani bir çocuk, başka bir çocuklar başka bir çocuğu kale direğine bağlayıp saatlerce kulağı kesilecek kadar işkence yapılabiliyor bu zamanda. Gerçekten de çok garip yerlere doğru gidiyoruz. Konuyla alakalı sizin görüşleriniz, yorumlarınız neler? Yorumları size bırakıyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.